Dünyasını tanıyalım. Dünyada tek Türk bizim topraklarımız değildir. Hatta iki ülke de değil. İyi o zaman iki değilse üçtür. Hayır, Türk Cumhuriyetleri o kadar çok ki Türk adına Türk Dünyası deniyor. Hatta o kadar çoklar ki Avrupa Türkleri bile var. Bunların başında Almanya geliyor. Avrupa Türklerine hiç girmeyelim. Eğer bu videoya 20 like gelirse Avrupa Türklerini de yaparız. Evet, geldik o Türk Cumhuriyetlerine. Türk Cumhuriyetlerinin büyük kısmı Orta Asya'dadır. Bu Türk Cumhuriyetleri şunlardır: Azerbaycan, Türkiye, Türkmenistan, Özbekistan, Kırgızistan, Kazakistan ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti olmak üzere 6 tanedir. Azerbaycan, Türkiye sınırına yakın bir ülkedir. Komşu ülkemizdir. Azerbaycan ile Türkiye kendilerine iki devlet, bir millet olarak ifade eden iki kardeş ülkedir. Başkenti Bakü'dür. Nüfusu 9,7 milyondur. Türkiye ile Azerbaycan arasındaki ekonomik ilişkiler oldukça iyidir. Türkiye, Azerbaycan'a çeşitli ürünler satmaktadır. Türkiye, Azerbaycan'dan başta petrol olmak üzere birçok ürün almaktadır. Türkmenistan, Orta Asya'da yer alan bir Türk ülkesidir. Türkiye ile Türkmenistan arasında karşılıklı saygı ve işbirliğine dayalı bir ilişki vardır. Başkenti Aşkabat'tır. Nüfusu 5,4 milyondur. Türkmenistan vatandaşları her yıl ülkemizi turizm ve ticaret için ziyaret etmektedirler. Binlerce Türkmen öğrenci üniversitelerimizde öğrenim görmektedir. Özbekistan, Orta Asya'da bulunmaktadır. Özbekistan'ın bağımsızlığını tanıyan ilk ülke Türkiye'dir. Başkenti Taşkent'tir. Nüfusu 31,2 milyondur. Türkiye ile Özbekistan arasında iyi ticari ilişkiler vardır. Özbekistan'da 700 tane Türk firması iş yapmaktadır. Kırgızistan, Orta Asya'da bulunmaktadır. Türkiye ile ebedi dostluk anlaşması imzalamıştır. Başkenti Bişkek'tir. Nüfusu 6 milyondur. Kırgızistan Türkiye'den çeşitli ürünler satın almaktadır. Her yıl karşılıklı ülke ziyaretleri yapılmaktadır. Kazakistan, Orta Asya'da bulunmaktadır. Yüzölçümü olarak en büyük Türk ülkesidir. En fazla ticaret yaptığımız ülkedir. Başkenti Astana'dır. Nüfusu 18 milyondur. Kazakistan'la ilişkilerimiz eğitim ve kültürde güçlüdür. Kazakistan'da ortak Türk-Kazak Üniversitesi kurulmuştur.
Başlat.
Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti, Türkiye'nin güneyinde yer alan bir ada ülkesidir. Türkiye'de yavru vatan olarak adlandırılır. Başkenti Lefkoşa'dır. Nüfusu yaklaşık 325 bindir. Ülkemiz Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni siyasi, askeri ve ekonomik konularda desteklemiştir. Türkiye ile ticari ilişkileri gelişmiştir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Emeğim için kanalımıza abone olursanız çok mutlu olurum.